Ediyor. Ancak onun da sonuna geldiğini biliyoruz. Aldığımız bilgiler doğrultusunda iki kişinin kaldığı dile getiriliyor bu kapsamda. İkinci soruşturma kapsamında ifadeleri alınan isimlerin sorgularının tüm süreç bitmek üzere. Tabii peyderpey sorguları biten var. Sadece iki kişinin kaldığı, onların da işlemlerinin tamamlanmasının ardından o soruşturma kapsamında da bir karar verilecek, bir sevk yazısı yazılacak ve Medya AŞ yöneticisi Murat Ongun da ikinci soruşturmada gözaltına alıp ifade veren isimler arasında. Şimdi İmamoğlu'nun savcılık sorgusunun detayları da, ifadesinin detayları da ortaya çıktı. Onu da dile getirelim. Biraz ondan da bahsedelim. Kent uzlaşısı soruşturması kapsamında verdiği ifadeler vardı. Ailemin ve şahsımın etrafında terörle ilgili kimse barınamaz, bir parçası olamaz demişti Ekrem İmamoğlu. Bunu bana sorulmasını zul kabul ederim ifadelerini kullanmıştı. Kendisine savcılık sorgusunda kent uzlaşısıyla ilgili de soru soruldu. Kent uzlaşısı ifadesi DEM Parti söylemidir. DEM Parti İstanbul'a aday gösterdi. CHP Türkiye İttifakı söylemini sloganlaştırarak kapsayıcı yerel seçim kampanyası yürüttü ifadelerini kullanarak bu soruyu da cevapladı Ekrem İmamoğlu. Geçmişte AK Parti, İYİ Parti, MHP, Büyük Birlik Partisi ve DEM gibi birçok partide siyaset yapmış insanlar listelere dahil edildi dedi ki soruşturmanın en önemli iddialarından biri de bu. Hem meclis belediyelerdeki meclis üyeliklerine de olmaları hem de bazı belediyelerde başkan yardımcılığı yapmalarıyla ilgili iddialar vardı bu kapsamda. Ve şöyle devam etti Ekrem İmamoğlu ifadesine: ilçe seçim kurulları terör üyeliği gibi seçilme hakkına sahip olmayan kişileri listeden çıkarır. 2022'de tespit edildiği söylenen insanların 2024'te listelerle götürülmesi ve çıkarılması, görülmesi ve çıkarılması gerekirken seçimlerden 7 ay sonra yasal işlem başlatıldı diyor Ekrem İmamoğlu kent uzlaşısı soruşturması kapsamında verdiği ifadede ve bu kasıtlı itibarsızlaştırma süreci olarak görüyorum bunu diyor. Ya ilçe seçim kurulu veya YSK görevini yapmadı ya da yürütülen soruşturmalar hakkaniyetli değil ifadelerini kullandı. Kent uzlaşısı bana değil, hükümetle yoğun diplomasi içerisinde bulunan DEM Parti yöneticilerine sorulmalı Dedi ve gizli tanıkların beyanları vardı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma kapsamında başlatılan operasyon ilk gününde de bir açıklama yapmıştı ve CHP'de para kuleleri davasıyla alakalı olarak dinlenen gizli tanıkların tanık ifadelerinin doğrultusunda soruşturmaların genişletildiğini dile getirmişti. İşte gizli tanık beyanlarını kabul etmiyorum dedi Ekrem İmamoğlu. Gizli tanıklarla ilgili olan soruya da çoğunlukla uydurma, kumpas içerikli ve yalan ifade olduğunu söyledi. Yüce Türk yargısının gizli tanık yöntemini tercih ederek 3 kez İstanbul'da seçim kazanmış 16 milyon İstanbullunun belediye başkanını bunlarla muhatap etmesini kınıyorum dedi ve belediye meclis üyelerini belirleme yetkisi CHP Genel Merkezi'ne aittir. Benim bu konuda katkım yok ifadelerini kullandı. Şunları da eklediği ifadesinin sonunda sabah 6'da gözaltına alınma metodunu kınıyorum. Bu talimatı verenler Türkiye'ye büyük bedel ödetti dedi Ekrem İmamoğlu ve hakkımı ömrüm boyunca hukuki yollardan arayacağımı beyan ediyorum dedi. Kent uzlaşısı soruşturması kapsamında savcılığa verdiği ifadede. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun ikinci soruşturma kapsamında da verdiği ifadenin ayrıntıları var Korhan. Biraz önce de bahsettik. Önce kent uzlaşısı soruşturması kapsamında ifade vermiş. Daha sonra ikinci soruşturma kapsamında ifadesini vermişti. O ifade verme işlemi de yaklaşık 2 saat sürmüştü. Emniyet sorgusunda kendisine bir fotoğrafların olduğu, daha doğrusu şunu söyleyelim, bu soruşturma kapsamında şüpheli olarak gözaltına alınan isimlerin fotoğraflarının olduğu bir fotoğraf şeması gösterilmişti emniyette ve o emniyetteki ifadesinde o şemayla ilgili soruya cevap vermemişti Ekrem İmamoğlu. Burada ne söyledi onu aktaralım. Emniyet sorgusunda kendisine gösterilen fotoğraf şeması ile ilgili yine burada da cevap vermek istemediğini belirtti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Türkiye'de en fazla gündemde olan kişilerdenim. Hayatım halkın arasında geçiyor. İnsanlarla ilgili en fazla güvendiğim şey bir kere gördüğüm insanları tanımak ve hatırlamak üzeredir dedi ve ancak listeli bir şekilde fotoğraf tablosunun önüme konarak büyük bir bölümünün benimle çalışan, özel yaşamımda benimle ilişkili ve siyasi yol arkadaşım olduğu belli insanların bana sorulmasını şahsıma uygun bir soru yöntemi olduğunu görmüyorum ifadesini kullandı ve fotoğraflarla olan kişilerle ilişkilerinin belli olduğunu belirtti Ekrem İmamoğlu. Diğer kişileri de gözümle tanımaya çalışacak çaba içerisinde olacak kişi ben değilim ifadelerini kullandı. Yine soruşturma kapsamında şüpheli olan Ve ismi geçen bu soruşturmalarda Emrah Bağdatlı, Adem Soytekin ve Fatih Keleş de Ekrem İmamoğlu'na soruldu. İkinci soruşturma kapsamında verdiği savcılık ifadesinde şunları söylüyor. Bu şahısların mal varlıklarıyla ilgili artışlarla ilgili bir bilgim yoktur yanıtını verdi. Onu da neye istinaden söylüyor, onun açıklamasını yapalım. Savcılığın tespitlerinde, iddiasında bu kişilerin yıllar geçtikçe kazançlarının arttığı, banka hesaplarındaki paraların arttığı ileri sürülmüştü başsavcılık tarafından ve MASAK raporu var. Bu konuya ilişkin MASAK raporları da yine Ekrem İmamoğlu'na sorulmuştu hem emniyette. O MASAK raporunu görmediğini, detaylarını bilmediğini söylemişti. İşte buna istinaden bu soruda kendisine soruldu. Kendisi de benim bu şahısların mal varlıklarıyla ilgili artışlarla ilgili bir bilgim yoktur ifadesini kullandı. İki ayrı soruşturma, biri kent uzlaşısı soruşturması, terör suçları soruşturma bürosunda görev alan 4 savcı tarafından ifade alma işlemleri yapıldı. Bir diğeri örgütlü suçlar soruşturma bürosunda işlemler yapıldı. Orada da 30 savcı görevlendirildi bu soruşturmalar kapsamında ve saat 19 civarında gelmişlerdi. Şüpheliler adliyeye sevkleri gerçekleştirilmişti ve artık yavaş yavaş sona yaklaşıldı. Diğer şüphelilerin de ifade verme işlemleri kapsamında Korhan ve biraz da adliyedeki önlemlerden ve ortamdan bahsedelim. Bu işlemler 7. adliyenin 7. Katında yapıldı. İlk etapta, yani saat 21.30 civarında savcıların bulunduğu koridora avukatlar çağrıldı. Müvekkilleri, yani sırası gelen şüphelinin avukatı müvekkilini temsil etmek için savcılık odasına girdi. Böyle bir işlem vardı. Sırası gelenin avukatı çağrıldı ve daha sonrasında ise zaman zaman da gerginlikler yaşandı.
Evet, zaman zaman gerginlikler yaşanıyor.
Bu süreçte onu da dile getirelim.
Deniz Tüysüz, şimdi yavaş yavaş sona gelindi dedin ki 91 kişi daha var Ekrem İmamoğlu ile birlikte şu anda ifadesi alınan.
Şimdi
Kaç kişinin ifadesi kaldı ve sana göre mahkeme ne zaman sonuçlanır, nedir aktarırız?
Şimdi Korhan, iki kişinin ifade işlemleri devam ediyor. Saatlerimiz 4'ü geçti. Zannediyoruz ki bir saat içerisinde ikinci soruşturma kapsamında da gözaltına alınan şüphelilerle ilgili bir karar açıklanacaktır. Ya savcılıktan serbest kalacaklardır ya da tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edileceklerdir. Onlar da önümüzdeki saatlerde netleşecek. Ama işlemlerinin çoğunun tamamlandığını söyleyebiliriz.
Evet, bir de gerginlikten bahsettin, 7. katı işaret ettin ki sen bu yayını yaparken hemen arkanda kalkanlı polislerin geçtiğini gördük. Zaman zaman gerginlikler de yaşanıyor CHP'li milletvekilleriyle güvenlik güçleri arasında. O konuyla ilgili neler söylersin?
Şunu aktaralım. Şimdi adliyenin dışında bir güvenlik önlemi alınmış durumda. Bir de adliyenin içinde güvenlik önlemi alınmış durumda Korhan. Senin biraz önce gördüğün ekipler nöbetleşe çalışan ekipler ve onlar şimdi dışarıya çıkıyorlar. Dışarıda da çünkü kalabalık söz konusuydu geçtiğimiz saatlerde. Orada da zaman zaman gerginlikler olmuştu, müdahaleler yapılmıştı. Ama şu anda benim buradan gördüğüm kadarıyla sakin gözüküyor. Yukarıda da yine aynı şekilde bu tutuklamaya sevk talebi kararı çıkınca milletvekilleriyle polis arasında gerginlikler yaşandı. Çünkü orada bir bariyer var ve o bariyeri aşmak istedi milletvekilleri, ancak buna izin verilmedi. Ama şu anda orada da durumun sakin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi artık mahkeme başlayacak. Nöbetçi mahkeme tutuklamaya sevk olan isimleri, 5 ismi sorgulayacak. Mahkemede de ifadeleri alınacak. Ekrem İmamoğlu, Resul Emrah Şahan, Mahir Polat bu isimler arasında, düzeltiyorum 4 kişi. Bu isimler arasında onlar kent uzlaşısı soruşturması kapsamında gözaltına alınmışlardı çarşamba günü ve o kapsamda sorguları devam etti burada. Biraz önce de belirttiğim gibi Ekrem İmamoğlu iki soruşturma kapsamında ifade verdi Korhan.
Evet, Deniz Tüysüz Çağlayan Adliyesi'nde son yaşananları aktardı. Hem bir yandan gerginlik yaşanıyor, bir yandan Ekrem İmamoğlu ve beraberindekilerin tutuklama talebiyle iki ayrı suçlamadan nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildiği son dakika bilgisini bir süredir veriyoruz. Dediğimiz gibi Çağlayan Adliyesi'nde hareketli saatler yaşanıyor. Zaman zaman.